Gecenin son maçında bir tarafta ligin yeni lideri Berat Taşımacılık Güngören, diğer tarafta ligin eski takımı, sezonun yeni takımı Marmara Gençlik vardı. İlk yarısı başa baş derbi tadında. İkinci yarısı da Berat'ın oyunu koparmasıyla birlikte, Marmara'nın da oyundan düşmesiyle birlikte 8-0'lık bir galibiyet geldi. Marmara Gençlik'in 0 gol atamaması kimseyi yanıltmasın. Gerçekten harika top oynadılar genç kardeşlerim. Bir ara gerçekten sahada Xavi, Iniesta, Messi beraber top oynuyor sandım. Berat zaten bildiğimiz gibi bugün Hamza forvet vardı. Berat'ın yeni forveti diyelim. Hayırlı olsun. Kardeşim 2 gol attı. Harika bir performans sergiledi son 10 dakika oynamasına rağmen. Onun haricinde Kenan Çamoğlu yine Kenanlığını yaptı.
Konuşması
Sahanın her yerinde adım atmadık yer bırakmadı. Diğer tarafta da Yusuf Avşar, diğer Yusuf, Emir, Salih, özellikle kaleci kardeşim ismini hatırlayamadım. Harika performans sergilediler. Sol bek ve sağ bekleri isimlerini hatırlayamadım. Özür diliyorum onlardan. Gerçekten çok güzel bir maç oldu. 8-0'lık skorla kazandınız. Tebrik ederim Erhan abi. Maç sonu görüşlerini alalım.
Gene bugün güzel oynadık. Takımım harikaydı. Yani çocukların hepsini tek tek tebrik ediyorum. Rakip de çocuklar çok genç. Maşallah çok güzeller. Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacaklarına inanıyorum. Yeni başlamışlar ama hakikaten iyi çocuklar. Güzel top oynuyorlar. Biz aynı yine. Takımımız iyi. Sadece kalecimiz eksik ama Kemal da kalecimizi aratmıyor Allah'a şükür. Kemal abimiz de bugün çok iyiydi.
Evet.
Hamza'yı yeni kattık. O da bizim yeğenimiz. Emre'nin yeğeni. Maşallah o da güzeldi. İşte hepsini tebrik ediyorum. Çocuklar çok iyiydi. Yani biz de iyiyiz. Yani önümüzdeki maçlara bakacağız. Böyle maçlar olunca güzel oluyor.
Buradan abi buradan Erdinç ve Tunağan ikilisine buradan parantez açalım. Gerçekten Marmara Gençliğe geçit vermediler bugün.
Yani bizim olmazsa olmazımız onlar. İkisini de ayrıca yine tabii ki içeride tebrik ettim de onları zaten. Tunağan bambaşka. Ona Erdinç de ayak uydurunca Kenan da zaten böcek gibi. İyi yani takımımız iyi, memnunuz. Oyunumuz da iyi. Çocuklar da efendi. Yani önümüzdeki maçlarda artık aynı böyle devam edeceğiz.
Keşke bugün Serkan Yılmaz da gelseydi diyerek Ferhat Başkan'a da selam söyleyerek herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
<laughs> Evet. Evet.
Tebrik ederim.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Bundan sonraki maçlarda da iki takıma başarılar dilerim.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.